Ne yapıyorsunuz siz ya?
Kazak dikiyoruz.
Kime?
Sana.
Vallahi mi? Hepsi bana mı?
Hepsi sana.
Amma da çok bu ya. En iyisi bunları mahalledeki çocuklara dağıtalım. Allah! Çizgi film başlıyor. Hoppa.
Oğlum yavaş. Mete geldiğinden beri odasından çıkmadı. Ben bir gidip bakayım. Mete. Oğlum. Oğlum. Senin bir derdin mi var?
Yok anne.
Hala o kızı mı düşünüyorsun? Geçecek oğlum. Zamanla geçecek. Başka çaresi yok. Canım oğlum benim.
Anne. Al bu paraları.
Niye? Nereden çıktı şimdi bu paralar?
Biriktirdiğim paralar işte. Şimdi senin ihtiyacın var. Avukat parası, mahkeme masrafları falan filan için işte. Bir süre idare edersin.
Sağ ol canım oğlum benim. Sağ ol. Anneciğim niye hepsini bana veriyorsun? Senin de ihtiyacın olur. Ben lazım olunca alırım senden.
Ben ihtiyacım olanı aldım anne. Bunlar senin.
Allah Allah. Kovalayan mı var çocuğum? Tamam ben lazım olunca alırım diyorum.
Anne şimdi al. Ben yarın akşam turneye çıkacağım. Konser vereceğim yani. Bir süre evde olmayacağım.
Nereden çıktı şimdi? Nereye gidiyorsunuz?
Ankara'ya.
Ha, öyle mi?
Necatilerle mi?
Yok, tek başıma. Ya, solo konser. Yani organizatörler öyle ayarlamış. İşte yarın akşam da yola çıkacağım benim minibüsle.
Nasıl? Akşam. Gündüz gitseydiniz be çocuğum. Allah Allah, hem niye senin minibüsle gidiyorsunuz anlamadım ki. Ay, otobüsle falan gitseydin ya da ne bileyim şoför falan olsaydı. Bütün gece direksiyon salla, ondan sonra şarkı söyle. Ay, ne biçim bir organizasyon bu anlamadım ki Allah Allah.
Büyüdüm ben artık, merak etme. Kocaman adam oldum.
İyi tamam, tamam. İyi hadi bakalım öyle olsun.
Sağ ol anne. Al hadi. Hadi ama.
Sağ ol çocuğum.
Sen sağ ol anne. Her şey için. Bütün yaptıkların için.
Öyle konuşma ama bak tuhaf oluyorum. Sanki gidiyormuş gibi.
Gidiyorum.
Allah Allah, gelmeyecek misin canım? Ay ne manası var şimdi bu hissi bakışların, böyle duruşların falan?
Ya bir an Cüneyt Arkın gibi bakayım dedim seni etkilemek için.
Nasıl yapıyor? Nasıl bakıyor Cüneyt Arkın, yapsana. <laughs> Hakikaten bir an karşımda Cüneyt Arkın var.
Anne. Ben mi daha yakışıklıyım yoksa Cüneyt Arkın mı?
Ben mi daha güzelim yoksa Filiz Akın mı?
<laughs> Tabii ki sen.
O zaman tabii ki sen.
<laughs> Güzel yaptın sen de.
<laughs> Oh canım oğlum benim, canım oğlum.
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi hadi odana kapanma, içeri gel hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.